İhracatçılar Birliği olarak bu sıralarda yoğun bir tempo içerisinde çalıştığınızı görüyoruz. Tabii bu arada aynı esnada fuarlar da arka arkaya takip ediyor. Amerika, İtalya derken şimdi de önümüzdeki fuar olarak neresi var? İhracatçı Birliği olarak ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Zaten bizim çalışmamız var. İhracatçılar Birliği olarak önümüzdeki hafta Hong Kong fuarı başlıyor. Biz oraya milli katılım düzenliyoruz. Yani buradaki arkadaşlarımız, üretici, ihracatçı arkadaşlarımızı orada kendi Türk pavilyonlarımız var, standlarımız hazır olarak biz kuruyoruz. Arkadaşlarımız oraya katılıyor ve Mart, Haziran ve Eylül fuarlarına, Hong Kong fuarlarına biz milli katılım düzenliyoruz. Milli katılımın da amacı hem esnaflarımız orada bir Türk markasını yaratmak hem de buradaki yaptıkları masrafların %60'ı 70'i kadarını geri firmalarımızın almasını sağlıyoruz. Milli katılımın amacı bu. Her türlü organizasyonu yapıyoruz. Dünyada görülmemiş bir hizmet de veriyoruz. İnternet hizmeti veriyoruz, yiyecek içecek hizmeti veriyoruz, standların kurulmasını veriyoruz, temizlik hizmeti veriyoruz. Yani bir İhracatçılar Birliği olarak fuarlarda arkadaşlarımıza gereken her türlü desteği sağlıyoruz.
Peki katılım ne durumda şu anda? Yoğun bir katılım var mı bu Hong Kong fuarına?
Yoğun bir katılım, yoğun bir talep var. Tabii çok yoğun bir talep var. Mesela bundan evvelki Mart fuarına 45 firmamız katıldı. Daha da talep var ama yer sorunu oluyor tabii. Bize Türk firmalarına dünyada çok söz sahibi olmasını istemeyen İtalyanlar veya başka ülkeler engel koymaya çalışıyor ama biz her geçen gün mesela bir de biz İtalya fuarıyla anlaştık. O kadar belki daha belki konuşmalarımızda söyledim. İtalya fuarında da büyük bir stand ve en güzel salonda stand aldık. Ve oraya da milli katılım düzenleyeceğiz. Yani dünyada birinci İtalyanlar biliyorsunuz bu kuyum sektöründe. Biz de ikinciyiz. Ama biz onlara yetişmeye çalışıyoruz. Çünkü bizim bazı özelliklerimiz var. Böyle imalatta esneklik, çabukluk, malı çabuk teslim etmek, kalitede de işte inşallah tasarımda da yetişebilirsek dünyada bir numara olmak diye bir düşüncemiz var.
Peki bu fuar, Hong Kong fuarından sonra daha sonraki sanırım geçenki o Ayhan Bey'in de immib Başkanı olarak yeni bölgeler açılacağız demişti. Onunla ilgili bir çalışmalar var mı?
Tabii
Fuar olarak Asya gibi mesela demişti.
toplantılarımızda bunlar da gündeme geldi. Zaten bizim artık biliyorsunuz Dubai'ye çok yoğun bir ihracatımız var. Ama Dubai'nin ithal ettiği kuyumcu ürünlerine Türk firmalarının, Türkiye'nin katkısı 2,8. Yani çok düşük bir miktar, çok güzel bir pazar. Çok düşük çünkü Dubai'ye bizden aldığı mallar veya dünyadan aldığı malların dağıtım noktası. Hong Kong'da öyle. İnşallah biz İstanbul'u fuarlarını da geliştirip bu şekle sokmak istiyoruz. Yani direkt Oradaki Dubai'nin sattığı insanlara, Afrika ülkelerine, Asya ülkelerine biz kendimiz satmak istiyoruz. Yani şimdi biz Dubai üzerinden satıyoruz. Çok az miktarda bir belirli noktalara ulaşıyoruz ama biz İstanbul Fuarı'nda geliştirip direkt Dubai'nin sattığı yerlere, Hong Kong'un sattığı yerlere
Aracılar aradan çıkartacağız diyorsunuz yani.
çıkartmak istiyoruz tabii.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.